Merhaba arkadaşlar, ben Serhan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ı hani bir tane hayatta kalmış şeyini yapmıştık. Neyse tamam, unuttum. Onu ben Minecraft'ta silmiştim. Bir 1.21 çıktı falan zannetmiştim. Sonrasında sildim maalesef. Sonrasında yükleyemedim. Şimdi yeniden Minecraft serilerimiz devam ediyoruz. Bir de profil fotoğrafım değişti arkadaşlar. Harita iyi. Şimdi tamam. Ben ilk önce odun kurmakla başlayacağım. Ben bu odunları seviyorum en çok. Kasıyor da azıcık, kusura bakmayın. Tamam. Madene de gideceğiz arkadaşlar. Yeni tarif kitabımız da açıldı bu arada. Neyse. Arkadaşlar ben bir iki dakika geleceğim. Beyler 2 saattir kulaklığımı aramaya çalıştım biliyor musunuz? İşte mal kardeşiniz burada. Şunu büyütelim de. Büyütemiyorum. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Tam takamadım. Tamam. Yeniden başlıyoruz arkadaşlar Minecraft serilerimize. Oğlum vallahi çok özlemişim ya. Vay be. <laughs> Neyse. Çünkü bitti. Hadi. Hele şükür. Lan. Lan. 2 saat seni kırmaya başlayacağım ya. Seni aldık hacım. Lan. Seni aldık. Ben burada kendi evimi başka yapacağım. Başka bir. Buraya yapabilirim mesela. Çok iyi oldu benim için. Neyse. Bu şunu alın. Şöyle. Bunu tamam. Bunu da böyle aldık. Hadi. Lan bir saniye bile sürmüyor ya. Ya şimdi şöyle Minecraft'ta şöyle bir tane saçmalık var, tamam mı bak. Böyle elini nasıl kırabiliyorsun ya? Geç kayıtlıysa elin kırılıyor 2 saniyede. Vurduğunda. Al sana Minecraft. Evim yeniden küçük olacak. Küçük olacak lan. İnek mi var? Lan bu videonun aynası gibi olacak sanırım. Neyse. Şunu.
Şunu. Tamam bakın. Abicim çok miş kütüğünü. Tabii ki de kendimize ilk önce evin, tamam 50 tane var. Lan kasıyor. Evin büyüklüğü küçük olur. Şöyle. Minicik bir tane olacak mini. Mini. Ama bu ki şu mini Nita. <laughs> Öyle. Neyse. Şöyle. Bunu. Şimdi ise şunu koyak mı? Kaç dakika? Oha 4 dakika. Ben neyse şu anda olmaz. Gidip kendimize bir tane kapı yapacağım arkadaşlar. Bu ne ya? Aa. Ama yavaş yavaş evlerimizi de geliştirelim. Geliştireceğim ben. Ulan ne bileyim, hiç kitap okumuyormuşum ben de mal gibi. Neyse. Ya niye şu an kapı gerekli oluyor ki? Çok saçma bana göre. İnsan iki tane koyar ya. Minecraft'ın yapımcısı neydi lan? Odun stüdyosu neydi lan? Unutmuşum adını. Neyse ilerleyen kısımlarda Minecraft'ın belki de bir hikayesini yapabilirim. Ama yapabilirsem tabii ki de. Ben böyle hikaye yapamıyorum işte. Ben birkaç odun kasıp geleceğim. Beyler 2 saattir odun kastım. Yere de hazırladım. 2 saattir odun kastım ha. 2 saat. Neyse şimdi bak. Bu arada odun topladık burada ha. İyi. Tamam. Şu 38'ini kullanacağım. Şöyle. Bu arada arkadaşlar yavaş yavaş da maden değineceğiz ileri bölümlerde. Bu benim ilk bölümüm olacak. Tabii ki önceki bölüm ilk bölüm yapmıştım ama Minecraft'ta tabii ki 1.21 geldiği için sanırım geldiğini zannettim YouTube'lardan. Sonrası yanlışlıkla sildim ve yanlışlıkla sildim sonrası ama yükleyemediğim için Minecraft 1.21 sanırım. İşte ondan sonra Minecraft biliyorsunuz zaten. Maalesef silindi. Neyse.
Lan sana kemik verebilirdim ama maalesef kemiğim yok küçük Jack. Duydum lan küçük Jack. Jack. Neyse şimdi şöyle. Abi şimdi bu odunla benim şey yetebilebilir mi? Alalım şunu da. Şöyle. Aslında böyle de camlar da yapabiliyorum. Çok iyi. Ben cam yapabiliyorum. İleri zamanlarda bak ben Minecraft'ta böyle cam da yapacağım. Lan çok kasıyor ya. Kamera da kasıyor. Bir dakika. Şu ağacı. Tamam, geldim şimdi. Bunları yerine bir tane bir odununu kırıp birazcık daha aldım. Buraya pencere yapacağız. Bir de fazla kazma da yaptım üstüne de. Yeah. Bunu takip et. Neyse, bu arada ben oturumu çok yakında açabilirim. Benim oturum kapandı yine. Çok iyi bir yer açmıştım oturumu. Lan ben ne yapıyorum? Hı? Şöyle. Tamam. Şimdi geldi taş kırmaya. Yeah. Şöyle. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu ne ya? Bu ne ya? Neyse. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar ben belki de cuma günü video da atabilirim. Belki yani. Evet, atabilirim, bilmiyorum. Neyse. Şunu. İşte karşınızda ocak. Halis mulis ocak. Yeah. Şimdi geldi tabii ki de toprak kum kırmak demek istedim. Beyler burada çok aksilik oldu. Anlatamam. Şimdi ise eve dönme zamanı gelmiş bence. Bir yanına bir tane hocamız da gelecek. Bakalım çok acıkmış. Bir tane elma toplamışım. Helal lan bana da.
Sen give the yakıt. Neyse ben onlar gelene kadar ben de geleceğim. Arkadaşlar şu anda olmak üzere size bir şey söyleyeceğim. Sadece bir tane koyun buldum ve öldürdüm. Sadece şimdi bulamıyorum. Lan bu nerede? Ha, buradaymış. Gerizekalı ya. Ne diyorum arkadaşlar, size demiyorum ya. Neyse. Olmuş mu bakayım. Selamünaleyküm. Şanslı bir gün. Şöyle. Şöyle. Böyle. Elma ye. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Alttaki like tuşuna basmayı unutmayın. Abone tuşunu da tabii ki de. Ve görüşmek üzere.
Okay, let's go.
Hoşçakalın ve bye bye.